Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Eylül Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi AGES Hayat emekliliğin prim üretim rakamları açıklandı arkadaşlar. Sigorta şirketlerinde rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. Burada açıklama şöyle. Şirketimizin 1 Ocak 2025 31 Ağustos 2025 dönemine ait prim üretimi hayat dalı 14 milyar 792 milyon TL, hayat dışı da 212 milyon TL olmak üzere toplam 15 milyar TL olarak gerçekleşmiş olup geçen yılın aynı ayına göre prim üretimimiz %67 oranında artış göstermiş. Yine Enerya Enerji'nin pay geri alım haberi paylaşıldı. Şirket bugün ağırlıklı ortalama 10 TL 72 kuruştan toplam 1 milyon 683 bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da bugün ağırlıklı ortalama 33 TL'den toplam 220 bin adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getiren hisseler var. Eskar, Politeknik ve Samat payları 15 Eylül 2025 tarihli işlemlerden seans başından 14 Ekim 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa, satışa ve kredi işlemleri konu edilemeyecek. Para girişlerini de sizlerle bir paylaşayım. Bugün BIST 100 endeksi %0.1 düştü arkadaşlar. 10.372 puandan kapattık. BIST 100 endeksinde net para girişi 128 milyon TL oldu. BIST 30'da net para girişi 629 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise nette para çıkışı vardı. 1 milyar 649 milyon TL net para çıkışı oldu tüm hisseler bazında. Bugün nette en fazla para girişi olan hisse senedi Sasa olmuş. Sasa Polyester'de net para girişi 265 milyon TL oldu. Turkcell'de 257 milyon, Aselsan'da 215 milyon, Astor Enerji'de 176 milyon, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de 173 milyon, Tüpraş'ta 160 milyon, Akbank hissesinde de 149 milyon net para girişi olmuş. Net Holding'in pay geri alımlarına ilişkin bir haber paylaşıldı. Net Holding bugün arkadaşlar 46 TL 04 kuruş ile 47 TL fiyat aralığından 278.527 TL toplam nominal bedelli 12 milyon 967 bin TL tutarında alış işlemi yapmışlar. Yine Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de bugün 18 TL 08 kuruş ile 18 TL 27 kuruş fiyat aralığından 40.500 adet pay geri alımı yapmış. Yine Kordsa'nın sermaye artırım haberi var. Kordsa'da bedelli sermaye artırım kararı aldı şirket. Burada rüçhan hak kullanım oranı %148.9. Rüçhan hak kullanım tutarı 289 milyon TL. Kordsa'nın mevcut sermayesi 194,5 milyon TL'den 484 milyon 305 bin TL'ye çıkacak arkadaşlar. Burada haberde söz konusu sermaye artışından elde edilecek fonun finansal borçların azaltılması amacıyla kullanılması planlanmaktadır denmiş. Kordsa %148 oranında bedelli sermaye artırım kararı aldı. Yine Akfen Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi paylaşıldı. Akfen Gayrimenkul de bugün 750 bin adet pay geri alımı yapmış. PC İletişim'in finansalları açıklandı arkadaşlar. Burada konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. PC İletişim bu bilançoda arkadaşlar 104 milyon net kar var. 6 aylıkta ise 219 milyon net kar var. Esas faaliyette ise 142 milyon kar var. 6 aylıkta esas faaliyette de 304 milyon kar var. Yani PC İletişim bir önceki bilançoda 108 milyon net karı vardı. En iyi net karını 2023'ün ikinci çeyreğinde açıklamış. O zaman 256 milyon net karı vardı. Yıllıkta 167 milyon net karı var. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonu 448 milyon TL. Öz kaynaklarını rekor seviyeye çıkarmış. 1 milyar 584 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda öz kaynakları 1 milyar 418 milyon. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 160 milyon öz kaynağını artırmış. Çeyreklik bazda 130 milyon FAVÖ, yıllıkta da 311 milyon FAVÖ var. Ödenmiş sermayesi 118 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.20. Fiyat kazanç oranı da 20.79 arkadaşlar. FK'sı 20.79. Yani net nakit pozisyonda olması güzel. Net karı da fena değil arkadaşlar. Güzel bir karı var. Öz kaynaklarını rekor seviyeye çıkarmış. Yine PC İletişim'in payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim haberi paylaşıldı. Bu şirkette bugün arkadaşlar pay başına ortalama 29 TL 37 kuruş fiyattan 56.023 lot PC İletişim payını geri almışlar. Bugün BOFA tarafındaki işlemleri de sizlerle paylaşacağım. Bank of America müşterileri 221 milyon TL net alışla günü geride bıraktı.
BOFA tarafı bugün nette alıştaydı. BOFA'nın bugün en fazla sattığı hisselerde Koza Altın İşletmeleri net satış 246 milyon TL oldu. Turkcell'de net satış 245 milyon. Türk Hava Yolları'nda net satış 193 milyon. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net satış 187 milyon. Pasifik Eurosa'da net satış 144 milyon. BİM Birleşik Mağazalar'da 109 milyon. Tüpraş'ta da 97 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Bugün BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda da Akbank var arkadaşlar. Akbank'ta net alış 462 milyon TL oldu. Aselsan'da net alış 201 milyon TL. Astor Enerji'de 145 milyon TL. Sümer Varlık Yönetimi'nde 101 milyon. Erdemir Ereğli'de 101 milyon. Sasa Polyester'de 97 milyon. Yapı ve Kredi Bankası'nda da 87 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Bugün yine A1 Yenilenebilir Enerji'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi paylaşıldı. SPK'dan onayı bugün almışlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 200 milyondan 5 milyara çıkacak. Aslında burada baktığımızda oransal olarak bayağı bir fazla arkadaşlar. Hemen hesaplayayım şöyle. 4 milyar 800 milyon TL sermaye tavanlı şirket artıracak. Oransal olarak bakıldığında %2400 oranında sermaye tavanlı şirket artıracak. SPK'dan onayı bugün almışlar. Yine Mercan Kimya pay geri alım haberi var. Mercan Kimya'da bugün pay başına 37 TL 73 kuruş fiyat ortalaması ile toplam 100 bin adet Mercan Kimya paylarını geri almışlar. Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Bu şirkette bugün 40 bin adet pay geri alımı yapmış. Sarkuysan'ın pay geri alım haberi var. Sarkuysan'da bugün ağırlıklı ortalama 13 TL'den toplamda 400 bin TL nominal değerli Sarkuysan payını geri almışlar. Kıraç Galvaniz'in payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Geri alım için ayrılan fon tutarı ve sınırlı olarak revize edilerek geri alım için ayrılan azami fon tutarı 250 milyon TL'den 350 milyon TL'ye çıkarılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Bu Kıraç Galvaniz'in haberi. Yine Çanik Termik'in sermaye artırım haberi var. Bedelli sermaye artırımı. Burada arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu'na 12 Eylül 2025 tarihinde bugün ekteki taslak izahname ile başvuruda bulunulmuş. Burada yapılan açıklama bir güncellemeymiş. Bedelli sermaye artırımı, rüçhan hak kullanım oranı %42.85, rüçhan hak kullanım tutarı 3 milyar TL. Yani mevcut sermaye 7 milyardan 10 milyara çıkacak bu bedelli sermaye artırımı haber Çan 2 Termin arkadaşlar. SPK'ya da bugün başvuru yapmışlar.
Yine MHR Gayrimenkul'ün sermaye artırım haberi var. Burada bedelsiz sermaye artırımı takvim netleşmiş arkadaşlar. Toplam bedelsiz pay alma oranı %50. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 413,5 milyon TL. Mevcut sermaye 827 milyondan 1 milyar 240 milyon TL'ye çıkacak. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 15 Eylül 2025, yani haftaya pazartesi günü süreç başlıyor arkadaşlar. Ödeme tarihi payların hesapla yatacağı tarihte 17 Eylül 2025. Yine Aztek Teknoloji'nin sermaye artırım haberi var. Bu şirkette arkadaşlar SPK'ya bugün başvuru yapmış. %900 oranında bir bedelsiz sermaye artırımı. Toplam bedelsiz pay alma tutarı 900 milyon TL. Mevcut sermaye 100 milyondan 1 milyara çıkacak arkadaşlar. SPK'ya da bugün başvuru yapmışlar. Burçelik Vana'nın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada özet bilgi Vana siparişi hakkında. Açıklama da şöyle: şirketimiz ile yurt dışındaki bir müşterimiz arasında 470 bin dolar tutarlı Ocak 2026 tarihinde teslim edilecek vanaların temini konusunda anlaşılmış olup söz konusu sözleşme bugün itibariyle imzalanmıştır. Bir de endekslerde dönemsel değişiklikler var arkadaşlar. BIST pay endeksleri 1 Ekim 2025 31 Aralık 2025 dönemi değişiklikleri. Burada BIST 30'a girecek pay Destek Finans Factoring arkadaşlar. BIST 30'dan çıkarılacak pay Çimsa, yedek paylar Oyak Çimento, Çimsa ve Vakıflar Bankası arkadaşlar. BIST 50'den alınacak pay yok, çıkarılacak pay yok. BIST 50'de yedek paylar Batı Çimento, Galatasaray ve Çan 2 Termik. BIST 100 endeksine alınacak paylar da var burada. BIST 100 endeksine alınacak paylar DAP Gayrimenkul, Eczacıbaşı İlaç, Pasifik Teknoloji, Trabzonspor ve Tukas arkadaşlar. BIST 100'den çıkarılacak paylar Alfa Solar Enerji, Avrupa Kent GYO, Bera Holding, Limak Doğu Anadolu Çimento ve Smart Güneş Enerjisi. Yine BIST 100'de yedek paylarda Lila Kağıt, Alfa Solar Enerji, Smart Güneş Enerjisi. BIST 500'e alınacak paylar Avrasya GYO, Dof Robotik, Flap Kongre ve Garanti Factoring BIST 500'e giriyor. BIST 500'den çıkarılacak paylar Bay Döner, Döktaş Dökümcülük, Saray Matbaacılık ve Skyar Finansal Teknolojiler BIST 500'den çıkarılıyor. Yedek paylarda Trend GYO, Skyar Finansal Teknolojiler ve Credit West Factoring arkadaşlar. Burada yine sürdürülebilirlik endeksine alınacak paylar BİM mağazalar, Batı Söke Çimento, Doğanlar Mobilya, Doko, Gürsel Turizm ve Polisan Holding. BIST Sürdürülebilirlik 25 endeksine alınacak paylar BİM mağazalar, çıkarılacak pay Enerjisa, yedek paylar Halk Bankası, Türkiye Sigorta ve Tekfen Holding.
Banka dışı likit 10 endeksine alınacak pay Pegasus, çıkarılacak pay Sabancı Holding, yedek paylarda Sabancı Holding, Koza Altın ve Kardemir D arkadaşlar. Bir de Tera Yatırım tarafındaki işlemleri sizlerle paylaşayım. Tera Yatırım müşterileri de bugün arkadaşlar 1 milyar 790 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım tarafı yine nette alıştaydı. Tera Yatırım üzerinde nette en fazla alınanlarda Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ var. 533 milyon TL'lik net alış yapılmış. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de 366 milyon net alış var. Tukaş Gıda'da 131 milyon, Batı Çin, Batı Anadolu Çimento'da 109 milyon, Sümer Varlık Yönetimi'nde 107 milyon, İzdemir Enerji'de de 87 milyon TL'lik net alış yapılmış. Yine birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım. Şimdi Sasa ile ilgili bir haber var. Sasa 500 milyon euro nominal değeri kadar paya dönüştürülebilir tahvil ihracı için SPK'ya başvurduğunu duyurdu. Şimdi Nuh Çimento ABD'de ARK Investment Corporation ünvanlı bir şirket kurmuş arkadaşlar. BIST 100 endeksinde bugün işlem hacmi 99.2 milyar TL oldu. Rusya ile de Avrupa ve ABD arasında gerilim artacak gibi duruyor. Trump, Putin'e karşı sabrımız tükendi. Rusya'ya yeni ve sert yaptırımlar gelebilir diye Trump'tan bir açıklama var. Şimdi ABD G7 ülkelerine Ukrayna'daki savaşı bitirmek için Rus enerjisine yönelik daha geniş yaptırımlar uygulamayı önerdi diye bir haber var. Bugün Rusya Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı arkadaşlar. Faizlerde 100 baz puanlık bir indirime gittiler. %18'den %17'ye Rusya'da faizleri düşürdüler. Rusya'da faizler %17 arkadaşlar. Haftaya pazartesi günde CHP'nin kurultay davası var. Şimdi bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. 2 ay sonrasının aylık tüfe beklentisi %1.57 oldu arkadaşlar. Piyasa katılımcıları anketine göre cari ayın aylık tüfe beklentisi %2.04. Cari yıl sonu yıllık tüfe beklentisi %29.86. Önceki beklenti %29.69'du. Beklentide bir miktar yukarı yönlü revizyona gitmişler. %29.86'ya çıkarmışlar. Bir ay sonrasının aylık tüfe beklentisi ise %2.05. 5 yıl sonrasının yıllık tüfe beklentisi %11.15 arkadaşlar. Yani 5 yıl sonranın beklentisi %11.15. 12 ay sonranın yıllık tüfe beklentisi %22.25.
Cari yıl sonu için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faiz oranı beklentisi piyasa katılımcıları anketine göre %36.17 arkadaşlar. %36 yıl sonu politika faiz oranı beklentisi. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını dün açıkladı. Avrupa'da faizler %2 arkadaşlar. Bizde yıl sonu beklenti piyasa katılımcıları anketine göre %38.34. Şimdi piyasa katılımcıları anketi 24 ay sonrasının yıllık TÜFE beklentisi %16.78. 12 ay sonrası için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faiz oranı beklentisi %27.32 arkadaşlar. 12 ay sonrasının bankalar arası döviz piyasası ABD dolar kuru beklentisi 48 TL 95 kuruş. Gelecek yıl sonu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faiz oranı beklentisi %24.55. Yani gelecek yıl sonu bile politika faiz oranı beklentisi %24.55 arkadaşlar. 24 ay sonrası için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faiz oranı beklentisi %19,5. Yani 2 yıl sonra da %19,5'luk bir faiz oranı beklentisi var. Evet, bugün açıklanan veriler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.